Herkese merhaba, ben Meltem Özden.
Ben Arda Mehter.
Bodrum Bizden Sorulur nasıl doğdu? 2021 yılının sonuna doğru Arda ile otururken ya biz Bodrum'a yerleşenlere, Bodrum'a yerleşmek isteyenlere, Bodrum'da ev arayanlara, Bodrum'da ev satanlara nasıl bir rehber hazırlasak, nasıl ulaşsak onlara diye düşünürken bir anda aklımıza bu YouTube kanalı geldi ve son hızla başladık.
2022 yılı bizim için çok önemli bir yıldı. Çok büyük değişiklikler oldu hayatımızda. Öncelikle Bodrum Bizden Sorulur hayata geçti. Sizin sayenizde siz büyümesine çok büyük yardımcı oldunuz. Çok teşekkür ederiz. Bayağı ciddi bir ilgi oldu. Bu kadarını beklemiyorduk. Özellikle geçen yaz inanılmaz sıfırdan 100'e acayip bir hızla çıktık.
Şu anda 11.000 takipçilik kocaman bir aileyiz. Sevgi dolu bir aileyiz. Mesajlarınıza, telefonlarınıza, her şeye çok teşekkür ediyoruz.
Tekrar tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Çok yanımızda oldunuz. Burayı büyütmek için çok gayretiniz oldu. Çok teşekkür ederiz. Abone olmayanlardan da tekrar tekrar ricam. Lütfen abone olun ki bize destek olun.
Sizinle beraber büyüdük. Herkese iyi seneler. Peki 2022 nasıl geçti? Şimdi ona bir göz atalım.
2022'de neler yaptık? Bir kere bolca gezdik. Bodrum'un altını üstüne getirdik. Bodrum'un her köşesine uğradık neredeyse. Evliya Çelebi gibi olduk sizin için.
I long for that feeling. Why did it have to go away? I long for that feeling. Remember everything you said. Had to go on dreaming, dreaming. 'Cause baby, you are everywhere. I wish that you were here.
Ne kötü olursa benim yüzümdendir, iyi olursa senin yüzündendir.
Evet.
Bu kuralı öğrendik. <laughs> Keyifli ya yaptığı iş, niye ki?
Ne buldum ne buldum olmasın sonra.
<laughs> Yok.
Arkadaşlar daha resmi başlamadı.
Evet. <laughs> Bak.
Al gel.
I have. So take me in your arms. Yeah. 'Cause nothing can really hurt us unless we let it grow. Forget about the past. Baby, we can make it last. It's better when it's me and you, no matter what I do. Baby, we can make it last. It's better when it's me and you, no matter what I do. Baby, we can make it last. It's better when Me and you, and you know it's true. Maybe we can make it last. It's better when it's me and you, no matter what I do. Maybe we can make it last. It's better when it's me and you, and you know it's true. I know that feeling. We say goodbye until it hurts. I know that feeling. Stormy skies and fireworks. Yeah. But I'm not afraid to be alone, new beginnings. I'm not afraid to overcome every feeling that I have. So take me in your arms. Ooh, yeah. 'Cause nothing can really hurt us unless we let it grow. Forget about the past.
Çok sıcak galiba.
Baby, we can make it last.
Bugün biraz zorladı ya. Ki daha yani başlamadık videoya.
<laughs>
Ama bayağı bir zorladı. Şapkamı da arabada unutmuşum.
Unless we let it grow. Forget about the past. Maybe we can make it last. It's better when it's me and you, no matter what I do.
Evet, burayı çok sevdik ama bu adamı hiç sevmedik. Bize bakıyor pis pis. <laughs> İnsan rahatsız oluyor bir yerden sonra.
Forget about the past. Baby, we can make it last. It's better when it's me and you, no matter what I do. Maybe we can make it last. It's better when it's me and you, no matter what I do. Maybe we can make it last. It's better when it's me and you, and you know it's true. Maybe we can make it last. It's better when it's me and you, no matter what I do. Maybe we can make it last.
Şimdi ben de artık gidiyorum. Bye bye.
I know that feeling. We say goodbye until it hurts. I know that feeling. Stormy skies and fireworks. Yeah. But I'm not afraid to be alone, new beginnings. I'm not afraid to overcome every feeling that I have. So take me in your arms. Ooh, yeah.
'Cause nothing can really hurt us unless we let it grow. Forget about the past. Baby, we can make it last. It's better when it's me and you, no matter what I do. 'Cause nothing can really hurt us
Gümbet 4K ya. Gümbet 4K.
unless we let it grow. Forget about the past. Baby, we can make it last. It's better when it's me and you, no matter what I do. Baby, we can make it last. It's better when it's me and you, no matter what I do. Baby, we can make it last. It's better when it's me and you. And you know we.
Bolca çalıştık. 11.000 takipçili kanal oluşturmak kolay mı? Önce 2 kişiydik. Tabii ki de küçük bir ofisteydik. Sonra dedik ki bir asistan alalım. Asistanımız başladı. 3 kişi olduk. Sonra dedik ki biraz daha büyüyelim. Sonra 5 kişilik bir yere geçtik. Sonra dedik ki böyle olmuyor. Burası çok kalabalık oldu. Kendi ofisimize geçelim dedik ve şu an harika bir köyde çalışıyoruz. Şu an 6 kişilik kocaman bir aileyiz. Bolca çalıştık, bolca satış yaptık, bolca dua aldık, bolca teşekkür aldık ve hala devam ediyoruz. Sıcak bir günden ve Bodrum'dan herkese merhaba. Bugün manzarasıyla meşhur Lavyalı Kavak projesindeyiz.
It's okay that you're feeling blue, 'cause I'm here to stay.
Bir günden ve Bodrum'dan herkese...
I know there's a way, 'cause if I'm being true, I must say that I know what you're going through. Oh, all the funny stuff that's going through your head now. Oh, I know it's hard to shake off, but trust me now that you will look back on it all with a smile now, wondering why it took you so long. Life goes on.
Bilmem ne falan. Orada büyüt, arkaya şey koy, arkaya haleluya bilmem ne koy falan.
Get used to it. It goes on, it goes down, but the sun is up. It's no time to ponder in the shade. Come out.
Herkese merhaba, ben Meltem Özden. Bugün yepyeni portföyümüzün önünden size sesleniyorum. Buraya bayılacaksınız çünkü Türkbükü'ndeyiz, Göltürkbükü'ndeyiz.
The sun is up right now. Oh, it breaks my heart to see you hiding there.
Türkmen köyü burası. Her şey yıkıntı halinde tabii. Burada bir galeri vardı. Gizlice çekim yapıyoruz.
Evet, AVM'ye kaçak çekim aletleri soktuk.
Göster. Tuttum. Tamam.
Tuttum. <laughs> Yok yok mu şey yer ya?
You look back on it all with a smile Wondering why it took you so long.
Diren geldi.
Love goes on, it goes down, then back up, and we'll never get used to it. It goes on, it goes down, but the sun is up. No time to ponder in the shade. Come out, oh, I know you get through it, 'cause you've been hiding in the shade for too long. Oh, don't have to thank me now, 'cause I'm just glad to see you up on your feet, and that you're moving in closer to me. I see you walk out of the shade. Oh yeah, you came out. Ooh, it's in the past now.
Akropol'de harika bir eve geldik.
Hadi girelim.
Hep aranan 3+1, tek katlı, muhteşem manzaralı, jacuzzi'li, saunalı. Hadi gelin.
Neredeyse Bodrum'un bütün mekanlarına girdik çıktık. Her kafede, her restoranda neredeyse ya önünden geçmişliğimiz var ya içine girmişliğimiz var. O yüzden bol bol yedik, bol bol içtik. Hatta biraz abarttık. Bazen video ile ilgili problemler çıktı. Tekrar yemek zorunda kaldık. Evet, acıktık artık. Çok güzel bir yemek bizi bekliyor değil mi Meltem?
Çok güzel yemekler.
When I wake up early in the morning, and when I come home at night, everything is covered in darkness, and the sun is out of sight. I guess I'm living in the dark age, yeah, because I sure can't see no light. Ever since you left, there's been nothing but a
Nedo bak şunu çek. Kaç katman olduğunu çek.
Şu an ne yiyorsun kanka?
Şu anda jöleli çilekli pasta yiyorum.
Çilekli pasta yiyorum.
İçinde pandispanya var.
Onda da ne var söylüyorum.
Evet, kaşık verdiler bana, yapacak bir şey yok, kaşıkla yiyorum.
Everything is covered in gloom, and my heart.
Şöyle elini alıp çıkarsın.
Böyle tümüyle mi?
Evet.
Üstüne atayım mı?
<laughs> Çulap diye böyle.
Hey, 'cause I sure can't see no light. Ever since you left, there's been nothing but a cloud sky. And no day is only night. Yeah, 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 yeah.
Bodrum'u en meşhur şeylerinden biri, yemeklerinden.
Evet. Evet.
Of, çok güzel yiyorsun şu anda. <laughs> Çok güzel.
Daha yiyemiyorum daha yani.
<laughs> Yani ilk geldiğimiz yer olduğu için de şu anda çok açız.
You used to tell me you love me so, but now you're saying you have to go.
Bilmiyorum son...
Just like lightning from a clear sky. I wasn't ready to say goodbye. Ever since you left, there's nothing but a cloudy sky, and there's no day, there's only night. Now I'm
Bu ne ya? Ne yiyorum ben?
see the light in the dark, but everything is covered in sadness,
Ne istiyorsunuz?
Bir Hindistan cevizi, bir frambuaz.
just like a fire without a spark. I guess I'm living in the dark age, because I sure
Şimdi çok önemli bir sır veriyorum. Bodrum'un en iyi kelle paçası burada, Sakallı'da.
but a cloudy sky, and there's no day, there's only
Evet. Evet, yine evet.
Evet.
Evetle başladı.
Yine evetle başladık çünkü çok haklıyız.
<laughs>
Bu sefer de çok haklıyız. Bu hocanın yerine geldik.
Aslında ben çok eskilerden biliyorum ve lezzeti de gayet güzeldi. Ayranları da gayet lezzetliydi.
Ama bir çiğ börek, bir tane de kıymalı pide.
Ama bir hesapla karşılaştık. Hı, iki tane de ayran.
İki tane de ayran, 410 TL.
When I wake up early in the morning, and when I come home at night, everything is covered in darkness, and the sun is out of sight.
410 TL.
I guess I'm living in the dark age. Yeah, because I sure
Deyince bu kadar enerjik oluyorsun. Tey tey tey.
Ben
Ha?
oradan görünüyorum ya.
Görün ne yapalım ya, sanki seni hiç görmeyecekler. Evet. Hazır mıyız?
Hazır mısın?
make this world a little brighter, but the flame was put to rest.
Ha peki.
Now everything is covered in gloom, and my heart is put to the test. I guess I'm living in the dark age. Hey, because I sure can't see no light. Ever since you left, there's been nothing but a cloud sky, and there's no day, there's only night. Yeah, yeah, yeah.
En baştan alacaksın.
Hı? Ben sana çekemem. Ağzım burnum çok pis. Dinleyin dedim, dinleyin.
Yok, açıktım belli. Geldi hamburgerimiz.
Evet. Harika. Bir şey daha geldi.
Oo, ikram, ikram geldi.
Arda ya.
<laughs>
Sen mi söyledin yoksa diyecek. <laughs> Böyle oluyor, olabiliyor böyle şeyler. Aslında menü sadece bu bu arada.
But now you're saying you have to go.
Var yani.
Of, şeyimiz geldi, pizzamız geldi. Şöyle koyalım lütfen.
Devam ediyoruz.
El yapımı pizza. Müthiş.
Ever since you left, there's nothing but a cloudy sky, and there's no
Bakın sizin için aldığımız riskin boyutunu görün. <laughs> Şunu görünce Bodrum'da ortalama adam başı bir 500 liraya geçiyorsunuz zaten.
500'ü ya.
<laughs> Ben onlar da duysunlar da daha fazla gelmesin.
Kalkalım. Müsait bir yerde kalkalım.
<laughs> Müsait bir yerlerimiz yok herhalde yine.
Without a spark. I guess I'm living in the Dark age. Because I sure can't see no light. Ever since you left, there's been nothing but a cloudy sky, and there's no day.
Biz bu arada ofise gidiyorduk. Son dakikada <laughs> karar değiştirip buraya geldik. Sırf size buraya tanıtın diye.
Gidemiyoruz arkadaşlar.
Yoksa dondurma yeme falan amacımız yoktu.
Hayır, ne alakası var ya?
And when I come home at night, everything is covered in darkness, and the sun is out of sight.
<laughs>
I guess I'm living in the dark age. Yeah, because I sure can't see no light.
Buraya benim evim çok uzak olduğu için çok nadir gelebiliyorum ama geldiğim her seferinde 10 numara yemek yedim.
Enteresan zaten.
Çok enteresan mezeleri var. Yani özellikle mesela bu acılı
I try to make this
Acemez.
acem ezmesi.
the flame
Bu çok enteresan. Bu avokadolu kabak makarna.
now everything is covered in gloom, and my heart is put to the test.
Bu neydi?
I guess I'm living in
Bolca saçmaladık, bolca güldük. Hatta niye gülüyorsunuz, çok gülüyorsunuz diyenlere inat daha da güldük. Gülerken eğlenmeye başladık. Biliyorduk ki biz gülerken siz daha da çok güleceksiniz.
YouTube enteresan, siz her şeyin en düzgün konuşulmuşunu, en düzgün cümleler kurulmuşunu görüyorsunuz ama biz bol bol da saçmaladık. Devamlı kesmek zorunda kaldık. Kameraya konuşmak çok zor. Çok saçmaladık.
Bodrum ondan sonra.
Bodrum benden sorulur.
O kimmiş?
<laughs> Meltem değil ben. <laughs> Benden soracaksınız. <laughs> En çok bana. <laughs>
Ama bugün tam tersi hamburger yemeye geldik. Böp burgere. Böp ne ya?
Bu. <laughs> Çok iyi. Ve burger de size sunar.
Fransız.
Kendisi Kos'tan geldi, orada Fransızlarla takılmış.
Neredeyiz? Neredeyiz? Bir dakika, neredeyiz? Baştan anlatın.
JR'ın yeri, JR'ın yanındayız. Böyle şapkaları var.
Herkese merhaba, ben Meltem Özden. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün satışa çıkardığımız ürün Petrole Kalesi. <laughs> İnanılmaz Tiran manzarasına sahip. Harika. Tam 3 dönüm üzerine kurulu.
<laughs> İçinde 3 tane <laughs> ne var? Restoran var. Harika, muazzam bir ürün. Burası tam 10 milyon euro. Lütfen ilgilenenler beni en kısa sürede arasın. Bye.
You know I don't wanna fight ya, but there is
Alo?
Konuştuk.
Oğlumu bulana ya da getirene tam 100.000 TL.
Scream and shout. You left me hanging down and out. I think you never leave me, but you cheated and deceived me. You never cared for me at all. You had me at your beck and call.
Çok teşekkürler X Bey. Görüşmek üzere. Çok sağ olun.
Yengecim bir dakika, yalnız burası, yani şunu söylemeyi unuttum size. Burası gerçekten önemli bir fırsat ve burada bence sizin teklif vermeniz lazım. Çünkü biraz önce ev sahibiyle konuştum.
Biz biraz düşünmek istiyoruz.
Dedi ki sen dedi teklifi al dedi, biz dedi bakarız dedi.
Niye, bir aciliyeti mi varmış?
Ya ablacığım burada her türlü teklif önemlidir. Şimdi burası aslında acil satılık.
Ama biz biraz düşünmek istiyoruz.
Yani acil satılık bir yeri sizin kaçırmamanız lazım.
Ne kadardı?
Abi ben sizin iyiliğiniz için söylüyorum.
Ne kadardı evin fiyatı?
Bu ev, ben size söyleyeyim, 10 milyon lira ama 9,5 milyon teklif verin.
Ne kadar?
Ben bununla isterseniz uğraşayım.
Biz biraz düşünelim yani, bilemedim şimdi ben, hani bizim biliyorsunuz bütçemizi, biz 7 milyonla gel 7 milyon 7 milyon iletebilir misiniz?
Ablacığım biraz ama sıkışık sıkışık.
Tamam, 7 milyon iletebilir misiniz?
7 ile değil de biraz daha üstüyle başlarız ablacığım. Sen biraz gelirsin, ben sana biraz gelirim. Bir adım sen, bir adım ben yaparız.
Ama teklif versin dediler ya, 7 bence 7 iyi ya.
Ablacığım yani 7'ye verirlerse ben alırım zaten yani. Sen yani alırız yani artık yani siz de öldürmeye çalışma yengecim, bir dakika yengecim.
Alın o zaman. Ya alın, alın. Ya biz çıkalım ya. Ay of. Tamam, biz geldik. İyi günler, iyi günler. İstiyorum şu anda duramıyorum. İnanılmaz bir irade savaşı veriyoruz bugün ya.
Neyle yiyorsunuz ki ya?
Ya bence muazzam lezzetli ya.
Zaten ne kalmış yani? Şurada şu kalmış yani. <laughs> Yemek istemediği şey bu yani.
<laughs> Ama bu her şeyi değiştirecek. Bir sonraki şeyimiz ne?
Bence hiçbir şeyi değiştirmeyecek o, ben sana söyleyeyim.
Neydi?
Ben sessiz sessiz burada yemek yiyorum.
Bunu da götürüyor kaşıkla bir de.
Kanal sunduğumu falan tümüyle unutmuşum burada. Zaten ayarı şu anda tamam mı? Sen de konuş. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma.
Geçecek, geçecek, geldiği gibi geçecek. Neydi? Geçecek. Ezberleyememişim daha. Benim
What love is about. It gets because there ain't no doubt. There is something
Burası da asfalt değil. Ama asfalttayız.
Aa, sesin var mı senin ya?
<laughs>
Ama böyle mi tutuyorum? Ada sahillerinde. Ben böyle çok zor.
Nesin sen?
Gerçeğim.
<laughs> Gerçeksin.
Gerçeğim ben ya. Kamera YouTube hayatı gerçek değil diyor.
Sahte bir hayat değil yani YouTube hayatı.
Sahte bir... Hayır değil. Olduğumuz gibiyiz biz ya. O yüzden bizi çok seviyorsun. Bülent Ersoy <laughs> saçmalıyor değil mi?
Akşam yorgunluğu saatleri.
<laughs> Saçmalama çocuk, saçmalama. Evet.
Burada Gümüşlüğün açılışı burada mı? Yap. Ya şimdi değil, şu anda değil. Nasıl olmuş ortam?
Son olarak iyi ki Bodrum Bizden Sorulur ailesindesiniz.
Hep birlikte kocaman bir aile olduk. Bodrum bizden sorulur derken aslında bu aileden sorulur hale geldi. Biz her şeyi bilecek değiliz ama aşağı yorum yapanlar hepimiz birlikte çok şey biliyor oluyoruz. Bazı sorulara çok güzel cevaplar verebiliyoruz.
Hatta düşünüyoruz seneye hepinizin katılacağı harika bir organizasyon yapalım mı? Ne dersiniz? Tekrar iyi seneler.
I long for that feeling. Why did it have to go away? I long for that feeling. Remember every